TOGG'umuzu uğurluyoruz. İlk aracımız. Evet, sağa sola açmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü oluyor. Koridor yapacağız, koridor yapacağız. Arkadaşlar, uzunca devam etmemiz lazım. Koridoru uzatmamız gerekiyor. Alkışlar eşliğinde, alkışlar hiç bitmesin. Bu gurur sizin. Bu gurur sizin, alkışlar hiç bitmesin. Bu sizin eseriniz. Bu Türkiye'nin eseri.
Saygıdeğer konuklarımız, saygıdeğer konuklarımız, işte üretim bandından inen ilk togg, Anadolu Kırmızısı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yönetiminde az sonra harekete geçecek.
Bu gurur sizin gururunuz. Bu imza sizin imzanız. Alkışlar hiç bitmesin. Koridor eşliğinde, alkış koridoru eşliğinde aracımızı hiç bırakmıyoruz.
Türkiye'ye güç veren yepyeni bir üretim.
Hiç bırakmadan sahneye götüreceğiz.
Türkiye'nin otomobili, Türkiye'nin akıllı cihazı. Anadolu kırmızısıyla ve Anadolu'nun diğer renkleriyle hepimizin yüreğinden yollarımıza, dünyaya uzanan bir hikaye. Togg.
Evet, alkışlarımıza devam ediyoruz.
Hepimiz için, tüm Türkiye için, 7'den 70'e herkes için gurur vesilesi.
Hiç kesmiyoruz alkışlarımızı.
Anadolu kırmızısıyla üretim bandından, montaj hattından inecek ilk otomobil. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde az sonra harekete geçecek. Güç pedalı yarınlar için çalışacak.
Alkışı hiç kesmiyoruz arkadaşlar. Alkışı hiç kesmiyoruz.
Artık heyecan dorukta, tüm çalışanların alkışlarıyla az sonra bizler de montaj hattından inen ilk otomobili, ilk akıllı cihazı canlı canlı hem ekranlarımızda hem de salonumuzda göreceğiz.
Bu gurur sizin gururunuz. Size ait. Burada ürettiğimiz bu akıllı cihaz şimdi uğurlanıyor.
Bu gurur hepimizin. Bu gurur Türkiye'nin. Cumhuriyetimizin 99. yılında 60 yıllık bir hayal artık gerçek oldu.
Alkışlar hiç kesilmesin.
Ve işte
Bravo! Bravo! İşte Türkiye'nin gururu.
hareket etti. Türkiye'nin ilk akıllı cihazı Anadolu Kırmızısı togg üretim bandından çıktı, hareket etti.
Koridor eşliğinde devam ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kontrolünde. Tabii orada togg çalışanlarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yoğun bir ilgisi var.
Evet.
Çünkü emeklerinin karşılığını görüyorlar şu anda.
Hadi bu emekleri bir kez daha alkışlarla taçlandıralım mı efendim?
Bu gurur hepimizin, tüm Türkiye'nin ve elbette togg çalışanlarının.
Alkışlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Tekrar güç pedalına bastı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve o hattı izleyerek yüzlerce togg çalışanının alkışlarıyla ve gece gündüz verdiği emeklerle şimdi de alkışla yolunda ilerliyor Anadolu Kırmızısı togg.
Alkışlar eşliğinde hattımıza devam devam ettiriyoruz.
Bu kırmızı Anadolu topraklarının gücünü simgeliyor.
Koridoru devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Bu kırmızı Türk insanının gücünü sergiliyor. Bu kırmızı al bayrağımızı temsil ediyor.
Aracın peşini bırakmayın. Aracınızın eserinin peşini bırakmayın.
İşte togg çalışanları haklı bir gurur yaşıyorlar elbette. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz emekleri için. Ama elbette hikayemiz yeni başlıyor. Ve bu hikaye sonsuza kadar sürecek. Umarız.
Cumhuriyet'in 99. yılında ellerde Türk bayrakları, TOGG'da bayrak kırmızısı, Anadolu kırmızısı buluştu bugün ve el ele hep birlikte ekip olmanın gururunu yaşıyor, gururunu yaşıyor Türkiye. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kullandığı akıllı cihaz togg, banttan ilk çıkan akıllı cihaz togg.
Akıllı cihaz, evet, artık öyle diyebiliriz. Artık hayatımızda sadece akıllı cihaz tabiri var. Hatta gaz pedalı meselesi de yavaş yavaş hayatımızdan çıkacak. Aslında güç pedalı diyeceğiz bundan sonra. Ve bu güç pedalı elbette arkasında Türkiye'nin gücünü taşıyor. Elbette sizlerin, elbette bizlerin, tüm Türk halkının gücünü taşıyor. Ama en başta da işte ellerinde bayraklarla, togg bayraklarıyla o üretime canını dişine takarak katkıda bulunan togg çalışanlarının gururuyla sahneye çıkıyor. Ve diğer renkleriyle de elbette sadece kırmızısı değil, Anadolu topraklarının renklerini yansıtıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde üretim bandından inen ilk akıllı cihaz, TOGG'un ilk akıllı cihazı üretim bandından indi ve salonumuza doğru hareket ediyor.
Türkiye'nin 60 yıllık hayali gerçek oluyor. Kendine ait fikri ve sınai mülkiyet haklarıyla Türkiye otomotiv endüstrisinin dönüşümüne öncülük ederek ülkemizin ilk küresel mobilite markası olmak amacıyla kurulan togg işte huzurlarınızda ve banttan çıkan ilk togg akıllı cihazı şu anda bizim bulunduğumuz alana doğru Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kumandasıyla ilerliyor.
Bence coşkuyu eksik etmeyelim efendim. Onu güzel karşılayalım. Gerçekten de güzel değil mi? Bakar mısınız? Eminim test edenleriniz, koltuğuna oturanlarınız olmuştur ama
Ya da sergilenen yerlerde afişteki küçük kız çocuğu gibi cama yaklaşıp TOGG'a bakanlarınız ki biz de öyle bakmıştık.
evet, gerçekten işte bu küçük kızımız, geleceğimiz hem geleceğe bakıyor hem de togg otomobilinin penceresinden içeri bakıyor. Çünkü teknoloji ve gelecek işte o otomobilin içerisinde. O akıllı cihazın içerisinde.
Türkiye'nin ilk doğuştan elektrikli, sıfır emisyonlu ve akıllı otomobili togg, burada togg Teknoloji Kampüsü'nde C-SUV modeliyle ve Anadolu rengiyle huzurlarınızda. Gelecekteki akıllı ulaşım ihtiyaçlarına şimdiden cevap verebilecek, kalıpların ötesinde mobilite çözümleri sağlamak için yola çıktı togg ve işte ilk akıllı cihazıyla huzurlarınızda ve yolculuğuna devam ediyor. Bu tekerlek dönmeye başladı. Bundan sonra Türkiye'de, Avrupa'da, dünyanın her yerinde dönmeye devam edecek.
İşte Türkiye'nin TOGG'u. İşte Türkiye'nin enerjisi. Başta tekrar ettiğim anonsu bir kez daha tekrar ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan salonumuza TOGG'la, banttan inen ilk akıllı cihazla teşrif etmişlerdir efendim.
Alkışlarla.
Anadolu kırmızısıyla ve diğer renkleriyle Türkiye topraklarının gücünü yansıtan bir otomobil, bir akıllı cihaz togg.
Alkışlar Türkiye'nin ilk otomobili üretim bandından çıkan akıllı cihaz Togg için.
Türkiye'nin gücüyle, Türkiye'nin desteğiyle, Türkiye'nin gücünü anlatan togg akıllı cihazı artık burada. Anadolu kırmızısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız sahneye teşrif ettiler. Ama bir de başka bir cihazımız daha var. O da Pamukkale efendim. Onu da alkışlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız hoş geldiniz efendim. Efendim hoş geldiniz.
Alkışlarınızla.
Seda senin karın mıydı?
<laughs> Evet efendim.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim, TOGG'un mimarı, bir hayalden gerçeğe dönüşen togg projesinin en büyük destekçisi Sayın Cumhurbaşkanımız TOGG'u üretim bandından aldı ve sahneye, bizim bulunduğumuz noktaya ulaştırdı.